Dört halife seçimle geldi. Daha sonra Emevi ve Abbasi Hanedanlığı, günümüze yakın Osmanlı Hanedanlığı, sonrasında Türkiye Cumhuriyeti ve seçimle gelen yönetimler. Her iki devreyi kısaca ha, kıyaslayabilir misiniz? M. Dalgıç sormuş. Kur'an-ı Kerim'de Davud Aleyhisselam'ın kayınpederi olan Calut devlet başkanı olarak bildirilir. Calut'un ölümünden sonra Davud Aleyhisselam damat olarak devletin başına geçmiştir. Sonra da peygamber olmuştur. Davud Aleyhisselam'dan sonra devlet başkanlığı kime kaldı? Oğlu Süleyman Aleyhisselam'a. Demek ki babadan oğula geçebiliyormuş. Şimdi bir kere psikolojik olarak şu insanların psikolojisinde başarılı bir devlet başkanı varsa onun çocuklarını da insanları başa geçirirler. Mesela Amerika'daki Kennedy ailesini düşünün. Onun etkisini silebilmek için soyundan gelenleri hep öldürdüler, değil mi? Türkiye'de de Menderes ailesi var. İnsanların zihninden onun etkisini silebilmek için bir hayli uğraştılar. Dolayısıyla insanlar başarılı olmuş bir kişinin soyundan gelenlere de boyun eğiyorlar. Bu insanların fıtratında var. O zaman babadan oğula geçmeyi ayıplamanın bir anlamı yok. Olabilir. Peki seçimle olur mu? Olur. İşte Ebu Bekir radıyallahu anh seçimle gelmiştir. Atamayla olur mu? Olur. Yani şey ya da bir kurul tarafından seçilebilir mi? Seçilir. Şeyin e, Hazreti Ömer o şekilde devlet başına gelmiştir. Arkasından Hazreti Osman da atamayla mıydı? Şimdi onu tam
Hazreti Ömer atamayla, Hazreti Osman Şura ile.
ha, Hazreti Ömer atamaylaydı. Tamam, Hazreti Ebubekir onu atamıştı. Hazreti Osman şurayla gelmişti. Bunların hepsi olur. Esas olan yani bir devlette olmazsa olmaz şey, mutlaka olması gereken, Kur'an-ı Kerim'in asla taviz vermeyeceği şey insan hak ve hürriyetlerinin tanınmasıdır. Siz insan hak ve hürriyetlerini tanımıyorsanız ister adına demokrasi deyin, ister efendim saltanat deyin, ister ne derseniz deyin fark etmez. İnsan hak ve hürriyetlerinin mutlaka tanınması gerekir. Şöyle söyleyeyim, kafir olan bu kafirliğini açıkça söyleyebilmeli, mümin olan da müminliğini açıkça söyleyebilmeli.
Yok efendim sen din değiştirdin seni öldüreceğim denirse onun adına ister şeriat deyin ne derseniz deyin o İslam'la bir alakası yoktur. İster babadan oğula geçsin, ister seçimle gelsin hiç fark etmez. Dolayısıyla esas olan bu değil. Bu rejimler değişir. Bizim bazı arkadaşlarımız bakarsın ki Türkiye'de esip savuruyor. Efendim işte babadan oğula geçmek falan, geçmesi yoktur saltanat, işte esas olan demokrasidir falan. Ben onlara dedim ki gidin bu yazıyı bir de Suudi Arabistan'da yazın. Kardeşim bir şey İslam, bir şeyin İslami olması için onu dünyanın her yerinde rahatlıkla söyleyebilmeniz gerekir. Niye? Çünkü o bir bardak su gibidir. Öyle. Onu isterseniz gidin bir hayvana verin zevkle içer. İsterseniz gidin bir caniye verin zevkle içer. İsterseniz gidin iyi bir mümine verin o da zevkle içer. İslam o şekildedir. Ama birisi bunun içerisine zehir katmışsa bu suyu dünyanın en iyi kaynağından alsanız ne yazar? Dolayısıyla onların hepsi önemli değil. Önemli olan hangi devlet olursa olsun Kur'an-ı Kerim'in mutlaka ama mutlaka istediği insan hak ve hürriyetlerine sonuna kadar sahip çıkmasıdır. Ve insanların da iktidara gelene kadar herkesin hiç taviz vermediği şey insan hak ve hürriyetleridir. İktidara geldiği zaman büyük çoğunluğun hiç aklına gelmeyen şey insan hak ve hürriyetleridir.